Cine 5'te lig heyecanı artarak devam ediyor. Karabükspor Fenerbahçe maçı yarın naklen sadece Cine 5'te. Şimdi 6 ay üye olun, 1 ay sonra ödeyin. 12 ay üyelikte peşinatsız, vade farksız, 6 eşit taksitle üyelik fırsatı. Unutmayın, yarın son gün. Hemen üye olun, lig heyecanını kaçırmayın. 0212 225 55 55. Cine 5.
Hakan Şükür mü Moldovan mı? Cevabı 7 Mart'ta Cine 5'te.
Cine 5'te kampanya var dediler, gittim. Para vermeye çalıştım, almadılar. Ya alın. Yok. <laughs> 5 kuruş ödemeden aldım gittim. Ha? 6 ay peşin üyelikte ödeme bir ay sonraymış. Ha?
Eşimle gittik Cine 5 almaya.
12 ay üyelik için.
30 milyon peşinatı kaldırmışlar.
Vade farkını da sıfırlamışlar.
Peşin fiyatına 6 taksitle bir sene üye olduk.
Şimdi Cine 5 elinden geleni yapmış.
Peşinat yok, vade farkı yok.
Bu kampanyada seçenek çok.
<laughs> Kaçırmayın derim ben.
Pardon karıcığım.
Şimdi alın, bir ay sonra ödeyin. Unutmayın, yarın son gün.
Hagi mi Baliç mi? 7 Mart'ta Cine 5'te.
Yarım kalan mutluluk, aile içi anlaşmazlık ve kaderin acımasız oyunu. Teklif az sonra.